Bu tarlalar şimdi kuru. Ama yakında kıtlık sona erecek. Burası çok sayıda çiftçi için biçilmiş kaftan olacak. Şu anda bütün bu araziler Mısır devletine ait. Burayı arazisi olmayan çiftçilere dağıtmalıyız. Kendileri için toprağı işlesinler ve devlete vergi versinler.
Bu çok güzel.
Bu durumda köleler toprak sahibi olacak.
Evet, evet. Kenan ülkesinde durum nedir bilmiyorum. Bu kıtlıkta ne yapıyorlar? Keşke babam ve kardeşlerim burada olsaydı ve bu uçsuz bucaksız arazilerde tarım ve hayvancılıkla uğraşsaydı. Büyük Nil Nehri bu şekilde kuruduysa, Kenan'ın durumu vahimdir.
Babil komutanları ve ticaret erbabına selam. Buğdayları nereden temin ettiniz?
Merhaba size. Mısır'dan aldık. Siz de gidin. Eli boş dönmezsiniz.
Mısır'a daha çok var mı?
Mısır'ın gözetleme kulelerini görmüyor musunuz? Fazla bir şey kalmadı.
Minnettarım. Yolunuz açık olsun.
Adınızı ve künyenizi yazın.
Biz 10 kardeşiz. Ben Levi, Şimon, Yehuda, Cad, Dan, Zabulun, Yesekar, Eşir, Neftali ve Rubin. Kenan diyarından Yakup'un oğullarıyız.
Hepiniz kardeş misiniz? Niçin Teps'e geldiniz?
Diğerleri niçin geliyorsa onun için geldik.
Başkaları sizi ilgilendirmez. Soruma cevap verin. Neden Mısır'a geldiniz?
Biz <laughs> buğday almak için geldik. Memleketimizde kıtlık baş gösterdi. Bize yol gösterin.
Yabancıları araştırmak zorundayız. Daha önce buradan buğday alıp almadığınızı öğrenmek istiyoruz. Bu buğdayı ticaret amaçlı mı kullanacaksınız yoksa kendiniz için mi? Adınızı ve sayınızı yazın.
Bu formalite de neyin nesi? Buğday satmak istemiyorsanız bu eziyet niye?
Bu Mısır'ın kuralları. Beğenmediyseniz dönebilirsiniz. Size buğday yok o zaman.
Kes Şimon. <laughs> Ben sizden özür diliyorum. Kurallar herkes içinse biz duyarız. Şimdi bize ne yapmamız gerektiğini söyleyin.
Adınızı ve künyenizi o papirüsün üzerine yazın. Onu ekselansları Yuzarsif'e vereceğiz. O bize gerekeni söyler. Sen ve kardeşlerin cevap gelinceye kadar taç kapının ardında bekleyeceksiniz.
<laughs> Emredersiniz. Bunun için tartışmaya gerek yok. Biz savaşmaya mı yoksa buğday temin etmeye mi geldik? Burada da mı kavga çıkaracaksınız?
Allah'ın peygamberi. Suriye Taç Kapısı'nın muhafızı bir rapor sunmak istiyor. Kabul edecek misiniz?
Gelmesini söyleyin.
Mısır Aziz'ine selam.
Allah'ın selamı üzerine olsun. Anlat bakalım, ne haberler getirdin?
Geçen hafta Suriye kapısından içeri giren yabancıların sayısı 390. Her biri aynı kapıdan birer çuval buğday alıp götürdü. Bunların çoğu Hititliler, Haberiler ve Suriyelilerdi. Anlatmaya değer başka bir şey yok ancak bugün Kenan halkından 10 kardeş içeri girmek istedi. Ve mani olduk. Ne yapmamızı istersiniz?
Kenan mı? 10 kardeş mi? İsimlerini sormadın mı?
Sordum efendim. İsimleri burada yazıyor.
Kendileri mi? İsrailoğulları mı?
Ne oldu Allah'ın peygamberi? Kötü bir şey mi oldu? O papirüste ne yazıyordu?
Hiçbir şey hanımefendi. Sadece Kenan halkından 10 kişinin adı var.
Malik, onlara saygılı ve iyi davranarak Akhenaton sarayına götür.
Ne olur bana ne olup bittiğini söyleyin. Niçin konuşmuyorsunuz?
Takdiri ilahi nihayet kardeşlerimi Mısır'a getirdi. Onlar ilahi vaadin gerçekleşmesine tanık olmak için geldiler.
30 küsür yıldan sonra.
Allah'ın iradesi şimdiye kadar görüşme yönünde tecelli etmedi. Sizden ricam, kardeşlerimin burada olduğunu kimseye söylememeniz. Allah'ım sana şükrediyorum. Sana şükrediyorum.
İşte.
Neredeler?
Bunlar efendim.
Sizler Kenanlı mısınız?
Evet, hepimiz Kenanlıyız.
Ama 10 kişiden fazlasınız. Bize Kenanlı 10 kardeş dediler.
Biz 10 kardeşiz. Diğerleri Kenan halkından.
Ben Mısır Azizi tarafından gönderildim. Size bir hakaret yapıldıysa ya da bekletildiyseniz özür dilerim. Siz 10 kişi Teps kentine girebilirsiniz. Sizi Mısır Azizi'nin sarayına götürmekle görevlendirildim.
Diğer Kenanlılara ne olacak?
Onlar buğday almaya gidebilirler. Lütfen benimle gelin.
Neden biz 10 kişi?
Orasını ben bilemem. Mısır Azizi'ne sorun. Gidelim.
Biz ne olacağız efendim?
Evet, biz ne olacağız?
Endişelenmeyin. Siz gidip buğdayınızı alın. Daha sonra bu kapının önünde buluşursunuz. Bineklerini onlar dönünceye kadar ahıra götürüp tımarlarını yaptırın.
Bir şey anlamıyorum. Niçin önce bize kabalık gösterildi ve daha sonra saygıyla içeri alındık? Bizi niçin Mısır Aziz'inin sarayına götürüyorsun?
Muhafızın o kabalığı bilgisizlikten, bu davetse cömertlik ve misafirperverlikten kaynaklanıyor.
Mısır Azizi herkese karşı böyle misafirperver mi?
Mısır halkı Yuzarsif'i çok sever. O herkese iyilikte bulunur. Ama hepsini saraya davet etmiyor. İyisi mi nedenini kendisine sorun. Ben bilmiyorum. Lütfen biraz bekleyin.
Görüyor musun Asenat? Bunlar benim kardeşlerim. Ama hiçbirini tanımıyorum.
Burası Mısır Kralı Akhenaton'un sarayı. Siz bu saraya girebilen ilk topluluksunuz.
Levi. Hepsinin önünde Malik'in yanında hareket eden Levi. Onu çok iyi hatırlıyorum. En iyi kardeşimdi. O benim öldürülmemi engelledi. Aman Allah'ım. Saçları ne kadar da beyazlamış böyle. Bak, zaman onları ne hale getirmiş. En arkada duran Yehuda'dır. Her yere endişeli bakıyor. Her şeyden şüphelenir. Hala kötü karakterini koruyor. Allah'ım, ne kadar büyüyüp yaşlanmışlar. Umarım Bünyamin de aralarındadır. Bazılarının saçı sakalı beyazlamış. Asenat, onlar da beni tanıyacaklar mı?
Endişelenme, sen hepsinden daha küçüktün. Dolayısıyla hepsinden daha fazla değişmişsin. Bu elbiseyle tanımazlar.
Buyurun.
Umarım.
Gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.